Almanya düzensiz göçü azaltmak amacıyla birçok sınırda kontrolleri sıklaştırdı. Eylül ayından bu yana devam eden uygulama son olarak Hollanda sınırını da kapsayacak şekilde genişletildi. İsviçre sınırı içinse yeni düzenlemeler hayata geçirildi. Almanya Dışişleri Bakanlığı İsviçre'ye seyahat edecek turistleri sınır kontrollerindeki değişiklikler konusunda uyardı. İsviçre'ye girişte geçici olarak iç sınır kontrolleri uygulanıyor ve bu durumun en az on beş Mart iki bin yirmi beşe kadar süreceği belirtiliyor. Ancak bu tarihin uzatılması ihtimali de bulunuyor. Federal İçişleri Bakanlığı'na göre ise sınır kontrolleri sürekli değil, ihtiyaca göre esnek ve hedefe yönelik şekilde gerçekleştiriliyor. Seyahat edenlerin sınır kontrollerinde mutlaka geçerli bir pasaport veya kimlik kartı bulundurmaları gerekiyor. Çocukların da kendi kimlik belgelerine sahip olmaları önemli. Ehliyet veya doğum belgeleri de geçerli kabul edilmiyor. Dışişleri Bakanlığı sınır kontrolleri nedeniyle sınır geçişlerinde gecikmeler yaşanabileceği konusunda uyarıda bulundu. Özellikle sınır ötesi trafiğin kontrollerden mümkün olduğunca az etkilenmesi hedefleniyor. Federal polis bu sürecin verimli işlemesi için komşu ülkelerin yetkili birimleriyle yakın işbirliği içinde çalışıyor. Polonya, Çekya ve Avusturya sınırlarında da bir süredir esnek sınır kontrolleri uygulanıyor ve bu uygulama başarılı bir şekilde devam ediyor. İsviçre'ye seyahat edenlerin dikkat etmesi gereken bir diğer konuysa otoyol vinyeti. İsviçre'de otoyol ve ana yolları kullanmak isteyen sürücülerin geçerli bir vinyet satın almaları gerekiyor. Bu vinyet hem yapışkan etiket formatında hem de dijital e-vinyet olarak mevcut. Komşu ülke Avusturya'da ise otoyol vinyet ücretleri Aralık ayında artırıldı ve yıllık vinyet fiyatı artık yüz euroyu aşıyor. Yorumlarınız varsa videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.